Bin taş almıştım. Hatta fazlasını almıştım. Benim için çok maliyetli videolar.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Daha önce ceza açılımlarını yıllar önce de çekmiştim ve o zaman en fazla 50.000 like gelmiş bu video serisine.
Bugün sizlerle beraber yine tabletimdeyiz. PES'e göremiyorsunuz.
Eğer bu videoya 50.000'den fazla like gelirse 10 etkinlik katılmış olacağız.
Evet. Nedenini ben size söyleyeyim.
Bunu ben aşağıdan lütfen like atın.
Güncelleyemedim.
Kanala da abone olursanız bu tür videoları ve canlı yayınları kaçırmazsınız.
Yapabilecek bir şey yoktu. PES'i sildim.
Ve son olarak marketten Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabilirsiniz.
Yine eklemeye çalıştım ama olmadı. Artık herhalde bir daha PES oynayamayacağız.
Şimdi yaşımızı hemen 3 seçelim ve gördüğünüz gibi Supercell'in test hesabında tamamen sıfır bir hesaptayım ve hemen mega kutuları açmaya başlayalım.
Öyle gözüküyor. Keşke PES'i silmeseydim, belki yapabilirdim.
Hızlı bir şekilde başlıyorum arkadaşlar.
Ama yapamadım.
Bakalım neler olacak. Geçen sefer çok fazla efsanevi karakter çıktı ve ben çok fazla 2000 taş almak zorunda kalmıştım.
Evet arkadaşlar, candan da Onur Bilir abimin videosu izliyorum dedim.
Bence geçen seferki bir garipti, yani çok normal bir durum değildi.
Lan bu kim?
Bu arada 7 yazdı galiba.
Yıldız şeri geldi. Ay şerefmiş.
Bu sefer umuyorum o kadar fazla çıkmaz çünkü çok fazla masraf yedik yani 13.000 lira tek bir videoda.
Rozet 5, oyuncu simgesi, Rozet.
Yani ben daha önceki cezalı kutu açılımlarının hiçbirinde bu kadar fazla ceza çekmemiştim.
Evet arkadaşlar.
Ama geçen video gerçekten inanılmaz fazla cezalı oldu benim için.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni bir oyun oynayacağız.
Bakalım bu sefer öyle olmaz diye tahmin ediyorum ve aynı zamanda yaşımızı da 3 seçtik.
Ama bu oyunu kolum internette muyuz?
Bakalım yaşımız 3 seçince acaba herhangi bir şey değişiyor mu? Bu arada yaşla tabii ki de herhangi bir şey değişmiyor arkadaşlar.
İnternetsizdir bu çık.
Onu da söyleyeyim.
Aa oldu. Ve evet arkadaşlar, bu video internetsiz de mi çekilebiliyormuş ya?
O herhangi bir fark ettirmiyor ama yine de hani bir değişik bir heyecan olsun diye görelim diye o şekilde bir şey de seçmek istedim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu dünyanın en güzel oyununu oynayacağız belki de.
Hızlı bir şekilde ilk 10 mega kutumuzu bir açalım. Çünkü ilk 10 mega kutuyu açtıktan sonra Rico karakteri ve Hükümdar Rico kostümünü bir şekilde veriyor.
<coughs>
Bakın 10 tane mega kutu açtık.
Rico.
Yarın etkinlik geldiği zaman bu size de olacak. İlk 10 mega kutuyu açacaksınız.
Aa, Rico.
Önce Rico karakteriniz yoksa Rico karakterini verecek, vardır muhtemelen. Daha sonra da ekranda gördüğünüz hükümdar Rico'yu tamamen ücretsiz bir şekilde almış olacaksınız 10. mega kutuyu açtığınız zaman. Yanında da bu şekilde kozmetikleri var. Bu arada birinci karakterimiz Rico çıktığı için hemen birinci cezamızı çekelim ve ana hesabımıza bir tane ender kostüm alalım. Birinci cezamız ender kostüm Byron sahildeyi hemen alıyorum arkadaşlar mücevher karşılığında güzel bir kostüm. Bunu en azından kullanmak istiyordum. Bunu almış olduk. Kaldığımız yerden devam ediyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Bakalım kaç tane karakter verecek, efsanevi karakter verecek mi? Ve bu arada videoyu izlerken bazen mesela geçen videoda çok yüksek miktarda elmas çıkmış.
Galatasaray seçtim. Galatasaray ismini Lions yapmışlar. Çok gerizekalı bir oyun.
100 hatta 100'den fazla elmas falan çıkmış.
Oyunu çok sevdim.
Siz de böyle şeyler görürseniz eğer videonun içerisinde dakikasıyla yorum kısmına yazın arkadaşlar.
Oyun çok güzel bir oyun ya. Sonra oyuna gerizekalı diyor. Ne kadar saçma.
Benim fark etmediğim yerleri yoruma yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Ve çıkan her bir karakter için ceza çekmeye devam ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar silelim bir şunu.
Hızlı bir şekilde açmaya devam edelim arkadaşlar.
Yazalım. G
Bakın çok güzel bu arada rozetler falan var. Bunu etkinlikte sizler de çıkartabileceksiniz.
L Galatasaray.
Ne geldi bu arada? Maisie geldi. Karakter geldi arkadaşlar ya. Bu biraz kötü oldu.
Evet arkadaşlar, ben dün ikinci hafta maç, ilk hafta maçını oynamıştım.
İkinci karakterimiz geldiği için şimdi Black Soul ana hesabımıza gidelim ve Dionysos Angelo'yu da alalım.
Siz video çekmemiştim o sırada.
İkinci karakter cezası Dionysos Angelo arkadaşlar. Bunu şu anda maalesef mücevherle alamıyoruz.
Dün ben video çekmiş miydim ya?
O yüzden burada da taş harcamamız gerekiyor ve 79 elmas karşılığında Black Soul ana hesabıma Dionysos Angelo kostümünü de almış oldum.
Dün ben video çekmiş miydim? Valla ben de video yüklemiş miydim?
Bu da değişik güzel bir kostüm bu arada. Bunu da almak istiyordum, en azından oradan çıktı.
Yüklemiştim. Evet arkadaşlar, bu arada Euro 2024 finalini siz de biliyorsunuz.
Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Bakalım neler olacak. Bu arada şu 50.000 like yapıyorum.
İspanya İngiltere oldu.
Bu videoda eğer kaybederse güzel olur ve eğer 30.000'den daha az like gelirse bu arada cezalı kutu açılım video serisinin son videosu olacak.
Onu da 14 Temmuz olduğunda onun da videosunu edeceğim. Çekeceğim. PES 24'te onu simüle edeceğim diyeceğim de.
Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü benim için gerçekten devam ettirmesi çok kolay bir seri değil.
Ne PES 24'ü be?
Çünkü çok Maliyetli bir seri. Yani bir videoya 10 bin liradan fazla para harcamak çok kolay bir şey değil.
Aldır bekle FS Mobile 24'te de oluyordu arkadaşlar. O zaman FS Mobile 24'te simüle ederiz.
O yüzden en azından 30 bin like gelmesi lazım ki devam etsin.
Ama FS Mobile 24'te arkadaşlar direkt kendi kendine ilk yarıyı oynuyor.
O yüzden eğer devam etmesini istiyorsanız ve bana destek olmak için aşağıdan like atabilirsiniz. Çok bu arada geçen videoda hani üzülen arkadaşlar olmuş.
İlk yarı ilk kendi kendine 0-0 bitiriyor.
Tabii ki de üzülmeyin arkadaşlar.
Biz de ikinci yarıda da şey yapmaya çalışıyoruz.
Bu şekilde sizin destek olmanız ve çok like gelmesi benim için çok çok güzel bir şey. O yüzden hiçbir sorun yok yani. Tabii ki de çıktığı zaman hani You have to lose everything that I've ever cared about.
Neyse hadi hocam ver şu topu be. Neyse.
And I have no idea how to save it. You got the wrong guy. I'm no hero. But Wolverine wiped out his entire world.
Evet arkadaşlar.
And my entire world needs
Nelson. Nelson.
You nitpicky little
Efendim. Emre abiyle indi. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Direkt ön. Mauro Icardi. Arkadaşlar çaktırmayın. Taça şut çektik. Hem de Mauro Icardi ile beraber.
çok para harcıyorum videonun içerisinde.
Şaka yaptım.
O biraz üzülüyor.
Yani taça şut çekmedik.
Ama genel olarak tabii ki sizin desteğinizi görmek benim için çok daha önemli arkadaşlar.
Taça pas attık. Taça pas atmak çok güzel oldu. Taç da bize topu atardı.
Like atabilir, kanala abone olabilir ve bana destek olabilirsiniz yani.
Hocam ne faulün?
Hani beni sevdiği için like atmayan falan varsa onlar da şu anda videoyu durdurup like'ını lütfen atsın.
Nelson. Artık Nelson bir santrafor. Nelson rakip kalenin içinde.
Ve bu videoda 50.000 like yakaladık diyelim kıralım.
Nelson şu an rakip kalenin içindedir.
Devam ediyorum arkadaşlar. Şu anda iki tane karakter çıktı.
Belki.
Biraz bu arada bu sefer daha yavaş başladık.
Bence. Lan bak ilerideydi.
Aslında yavaş başlamadık. Zaten böyle olması lazım bence.
Geldi. Victor Nelson.
Geçen videodaki kutu açılımında bir gariplik oldu.
Nelson. Nelson. Nel.
Ne oldu ben de anlamadım.
Nel. Nel.
Yine Supercell'in test hesabındayım ama çok fazla efsanevi çıktı arkadaşlar.
Nel. Nelson lan versene bir pas.
Yani 3 tane efsanevi karakter çıkar mı 100 mega kutudan?
Ulan.
Bu arada kit geldi sandım anda.
Ulan. Ulan. Lan kim çıktı?
Arkadaşlar yani gerçekten tam bunu söylediğim anda kit gelmesi inanılmaz.
Bu ne lan?
Gerçekten inanılmaz.
Lan kameram çıktı.
Yani bu kadar üstüne gelmesi biraz garip oldu ve üçüncü karakterimiz maalesef, benim için maalesef tabii, efsanevi kit çıktı ve o yüzden şimdi 2000 taş almam lazım.
Arkadaşlar kameram çıktı. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Kameramı görüyorum sadece. Neyse arkadaşlar kameramızı bir kapatalım.
Ve 2000 taşla birlikte üçüncü karakter olduğu için bir tane de süper ender kostüm almamız gerekiyor.
Ama nereden kapatıyoruz? He, alın böyle. Şu bir basalım, tamam.
2 seviye karakter de alalım.
Dikkat edek lan.
Önce süper ender kostüm almak istiyorsanız süper ender deyince böyle bir Colette kostümü değil mi bu?
Lan kamerayla uğraştık, onlar geliyormuş.
Aynen, herhalde Colette kostümü. 79 elmas ama bu Line Friends kostümüydü galiba.
Skyrank old.
Bunu da almayı düşünüyorum zaten.
Lan defans.
Bunu da aldım arkadaşlar.
Dedik gol.
Şimdi de 2000 elmas çekeceğiz. 2000 elmas kostümü de alalım. Burada da Cookie Jackie diye yine Line Friends kostümü galiba bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdura değil abi.
Bu da 149 elmas ama normalde bunu da almıyordum.
Bir
Bunu da hadi almış olalım cezalı kutu açılımı hatırına ve dördüncü cezamızı da çektik.
Onur abi Cilancı çıkardı derken benim de elim durdura bastı bir anda.
Dördüncü cezamızı da çektik arkadaşlar.
Şimdi Kerem. Haydi Aktürkoğlu.
Devam edelim. Bir sürü eşleşme kupası aldım.
Haydi Aktürkoğlu lan çekilsene kalı.
Çünkü üst üste bir şeyler çıkıyor.
Ha, korner.
O kötü oluyor. Lütfen bir şey gelme. Lütfen şu anda bir şey gelme. Gelme. Tamam, biraz sakin. Kutular biraz sakin olmanız lazım şu anda.
Neyse hadi hocam. Hadi bu hocam.
Çünkü daha 100 tane var. Kaçıncıdayız hiçbir fikrim yok bu arada.
Açtım ortayı, bir kafa gol Mauro Icardi.
Tam 100'e göre ayarladım ben Supercell test hesabını şu anda ama şu an kaçıncı kutuyu açıyoruz ben bilmiyorum açıkçası.
Diyorum abi Mauro Icardi. Ama Mauro Icardi boyu kısa diyor.
Bittiği zaman 100 olmuş diyeceğiz.
Mauro Icardi kısa.
Bakalım kaç olacak şimdi?
Ne diyor?
Yani daha doğrusu kaçıncı kutudayız?
Mauro Icardi.
Kaç kaldı göreceğiz işte. Bir elmas çıktı bu arada.
Birazcık boyu kısadı.
Ve bu arada elmasla ilgili geçen Videolardan birinde bir taktikten bahsetmiştim.
Neyse boş ver.
Şu anda mesela almak istediğiniz bir gizemli ya da efsanevi kostüm varsa ve elmasınız da kenarda varsa arkadaşlar yeni bir çıktı.
Ben ne diyorum onu bile anlamadım. Boş verin artık. Mauro Icardi, Mauro Emanuel Icardi aşkın tarifi.
Yeni mega kutular gelince, yani yarın etkinlik gelince elmas çıkarabileceksiniz. O yüzden şu an elmaslarınızı harcamayın. Yeni mega kutulardan da elmaslar çıkarırsınız.
Evet arkadaşlar bu arada Onur Bilge abi dedi.
İstediğiniz kostümü belki alabilirsiniz.
Ben de biliyorum ama unuttum abi.
O yüzden elmasınızı bence kenarda tutun.
Onur Bilge abi deyince hatırladım.
Edgar çıktı ve bu 5.
Yarın mega kutu etkinliği geliyor. Onu da oynayacağız.
karakter oldu. 5.
Onun da videosunu çekmeye çalışacağım.
karakterimizin cezası gizemli bir kostüm. Şimdi gidip gizemli kostüm alalım. Çıktı tabii Jessie alacağım.
Umarım çekebilirim.
Geçenlerde bu indirimdeydi arkadaşlar.
Çünkü ben bazenleri Brawl Stars'a giriş yaptığımda abi kendi kendine video kapanıyor tabletim, ben Brawl Stars'a girdiğimde kasıyor ya arkadaşlar.
Yani indirimde keşke alsaydım ama yapacak bir şey yok. Cezalı kutu açılımında da düzenli Edgar'da zaten ve 5. cezayı da bu şekilde almış oldum ve yanında kozmetik da beraber.
Çünkü ondan da tabletim kasıyor.
Hızlıca devam ediyoruz bakalım. Yine bir şey geliyor herhalde.
Ve video kendi kendine kapanıyor.
Tamam, çok güzel. Bu hükümdar Rico'nun elmas hükümdarı Rico kostüm renk seçeneği çıktı.
Onu söylemiş olayım. Ondan uzun süredir Brawl Stars videosu gelmiyor.
Çok güzel. Karakter çıkmadığı sürece benim için problem yok abi.
Mesela bir gün video çekmiştik.
5 gece ya. Tamam, çok güzel. Yine diğer renk seçeneği çıktı.
Bu bakım molası yüzünden Brawl Stars oynayamamıştık.
Mücevher hükümdarı Rico. Hani böyle şeyler niye çıkmıyor diye kutunun içerisinden neler çıkabiliyor onları da bir yandan görmüş olacaksınız.
Orada kasmamıştı çok. Ama böyle ama bazenleri kasmıyor arkadaşlar.
Çünkü mesela bu işte elmas hükümdarı Rico'nun diğer iki renk seçeneğini falan da siz de çıkartmak isteyeceksiniz büyük ihtimalle.
Onu da söylemiş olayım ama böyle 3-4 kere girdiğimde arkadaşlar çok kasıyor abi, donuyor.
Bu yüzden en azından göstermiş oluyorum. İsterseniz test ekranda.
İlk de donmasa da son bir iki savaş oynadığımızdan sonra donuyor ve diğer.
Ceza devam ediyoruz. Başka bir şey lütfen çıkma. Bir tane efsanevimiz çıktı. Çok güzel.
Bugün Galatasaray maçına kaç saat kaldı?
Yani şu anda başka bir efsanevi bir şey çıkmazsa ya da karakter vermezse güzel olur.
Şu an saat 7.
Ama gizemli ver.
8.30, gece 8.30.
Gizemli olur. Low verdi arkadaşlar. Bu 6. karakterimiz oldu galiba.
Ne yedisi ne 8.30 ben salam ya.
6. cezamızı çekiyoruz ve 6.
Saat akşam 5.
cezamızın adı da Piper teklifi.
Muslera.
Şimdi hemen ana hesabımıza geçelim.
Muslera futbolcu Muslera.
Baştan tüm teklifi alalım. Bu arada Supercell Store dışında dükkanda da yapabiliyoruz.
Evet arkadaşlar Muslera santrafor vereceğim.
Oradan da destek olabiliyorsunuz arkadaşlar.
Fernando Muslera santrafor.
Oradan da destek olursanız çok çok güzel olabilir.
Santrafor Muslera. Hepiniz gördünüz.
Atilla Piper kostüm teklifini satın alacağım yeni ceza olarak.
Hatta ne? Orta santrafor defansa geldi o da.
6. cezamız bunun hepsini almam gerekiyor. Bir de bütün teklifi satın alıyorum. Gerçekten bu biraz daha benim için maliyetli ama yapacak bir şey yok artık.
Bu kim? Antena Piper. Piper mi?
Bu arada onu seçmeyi unuttum. Piper'da kostümü değiştireyim en azından. Madem para verdik. Bak gidiyorum burada altına 49 elmas falan veriyorum.
Antena Piper.
Yani normalde hayatta yapacağım şeyler değil ama işte cezalı kutu açılımı olunca arkadaşlar mecburen.
Huh. Evet arkadaşlarım. Bir bir. Bak bitmez. Bak hocam böyle maç biter küserim. Victor Nelsson. Şerefsiz PRS. Victor Nelsson hocam bu yüklenmiyor. Hocam maalesef yapabilecek bir şey yok. Maç berabere bitti. Uzatmalar var. Ama hocam ilk maçı 3-1 kazandık. Lideriz. Liderlik gider. Puan kaybetmiş oluruz diyoruz. Ve elveda liderlik diyoruz. Herkes berabere kalıyormuş düşünseniz. Abi çekil gerizekalı. Bu kimdir? Kendi topunu engelli diyorum. Bitti. Bitti, bir bir kaldı. Ah, ah.
Püh.
Süreci başta olmak üzere birçok alanda
Geçecek reklam ya. Üf, düştük liderlikten.
doğru kararlar almama, empatik kurabilmem sayesinde.
Ha?
Duran böyle şekilde bakalım 30.000 like umuyorum gelir ve bu seriyi devam ettirebilirim.
Lan ben mi körüm? Düşmemişiz. Kafayı yiyeyim.
O yüzden lütfen aşağıdan like atın, bana da moral olsun arkadaşlar. Ve umuyorum ki başka artık efsanevi karakter ya da ne bileyim 10. cezaya falan gitmem ve başka 2000 taş çekmeme gerek olmaz.
Evet arkadaşlar.
Çünkü gerçekten şu anda zaten bayağı yine para harcadık.
Evet arkadaşlar bugün bu oyunun ismi neydi?
Bakalım neler olacak.
Pro League Sosyal oynadık.
Ve buradan yine bir şeyler verdi. Güzel kredi falan veriyor.
PLS diye yazıyor kısaltması.
Krediye ihtiyacım yok aslında ama olsun, kaç tane verdi bu arada?
Ben PLS diyeyim size. PLS oynadık.
Orada kaç tane vardı? Görmedim ama neyse olsun.
Nedir?
Bunları da açalım.
Sonraki bölüm Sarıyer maçını oynayacağız.
Bol bol bir şeyler açtık arkadaşlar. Hesap bayağı iyi duruma geldi.
Sarıyer maçını acaba sümle mi etsek dedik.
Ve en sonunda bir tane de efsanevi star hediyesi, bunu da açtım ve 1000 altın.
Maça geçtik yanlışlıkla.
Ve bu arada bununla birlikte bir tane de ücretsiz bir sprey geldi arkadaşlar.
Maçtan mı çıksak? Abi maçtan çıkak, zaten yanlışlıkla girdik.
Hemen bunu da seçelim, verdim.
Zaten maçtan çıksak ne olur, maçtan çıkmasak ne olur?
Devam ediyorum kaldığımız yerden, cezaları çekiyoruz hızlı bir şekilde.
Yanlışlıkla girdik zaten.
Lütfen yine bir süre çıkma.
Evet arkadaşlar, bu kadar.
Böyle arda arda çıkıyor ve beni çok zor durumda bırakıyor. Çünkü bu mega kutular lütfen çıkma artık yeter yani.
Videoyu bitirmeden önce Sarıyer maçında bir sümle ettik.
Bir süre en azından çıkma. Hatta bence sonuna kadar çıkmasan yeterli olur.
Sümle ettik.
Şu an zaten 6.
Hadi hocam kaç kaç bitti?
cezayı çektik. 2000 taş aldık bir tane. Zaten çıktı, yeter. Yani daha fazla vermezsen güzel olur.
Yo hocam.
Ama bir şeyler illaki gene gelecek diye hissediyorum.
Hocam maçı simüle ettiriyoruz. Buna ne diyor?
3. kutuda bunu da bilmediğim için benim için tabii daha da bir stresli oluyor. 4 dedi. Bir şey deme arkadaşlar ya.
Demek ki maçı simüle etmek için internete bağlanman gerekiyor.
Karakter vermesen diyeceğim ama ne verecek ki, kostüm kalmadı galiba. Sanıyorum karakter geliyor. Ne bu? Ne bu? Abi Cordelius geldi, yapma.
Oo Cordelius. Oo Cordelius.
Yapma. Abi Cordelius geldi ya.
Abicim hadi bağlan. Gözünü seveyim bağlan video.
Otomatik değil miydi? Neden bunu enderledi efsanevi yaptın?
Hadi hocam.
Supercell yaktın beni ya.
Ne simüle edemedik? Allah belanı vermesin.
Yaktın beni. Cordelius geldi.
Ya hocam bu ne ya?
Efsanevi karakter. 7. karakterimiz oldu bir de bu arkadaşlar. 7. karakterin cezası 460.
Simüle mi ediliyor? Simüle edilse.
Cordelius'un cezası 2000 taş, toplam 2360 taş çekiyoruz şimdi. Şimdi bir tanesini buradan alacağım.
Evet arkadaşlar tablet böyle kaldı. Yine kesin simüle edilmeyecek.
360 taşa tıkladım.
Böyle kaldığına göre olabilir.
360 taşımız şu anda geldi arkadaşlar. Dükkandan aldım ve 2000 taş daha almam gerekiyor. 2000 taşı da Supercell Store'dan alıyorum yine. Ve ikinci 2000 taşımı da maalesef almak zorunda kaldım Supercell Store'dan. Şu anda yüklendi arkadaşlar ve yanında yine böyle bazı ödüller de geliyor. Biliyorsunuz çünkü Store'dan alınca yanında her alımda bazı ekstra şeyler de veriyor.
Simüle ettik. Lan biz Sarıyer maçını simüle ettik.
2000 elmas yine geldi.
Lan biz Sarıyer maçını simüle ettik.
Mükemmel bir şeyler geldi arkadaşlar.
Sarıyer maçına ne oldu?
Ama bayağı şimdiye kadar herhalde yine bayağı 9188 elmas oldu.
Arkadaşlar çaktırmayın, Sarıyer'i ne yapmışız?
Devam ediyorum hızlıca. Lütfen artık başka bir şey verme.
Sarıyer'i 2-1 yenmişiz. 53'te Mauro Icardi.
Gerçekten yine yani iki tane efsanevi çıkmasını hiç beklemiyordum.
Burada kaçtaymışız?
Yani geçen sefer 3 tane çıkması zaten enteresan bir şeydi.
27'deymişiz.
Bu sefer de 2 tane çıkmaması gerekirdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar maçları simüle ettik.
Yani niye çıkıyor ben anlamıyorum.
Böyle oldu şu an.
Gerçekten anlamıyorum.
Hoşçakalın.
Yani bir tane çıksa tamam abi, 4 dedi gene.
Bay bay. PLS'nin birinci bölümü bu.
4 deyince korkuyorum çünkü bir şey çıkıyor genelde.
İkinci bölümü gelmesini istiyorsanız 6 like bekliyorum.
Karakter de verme lütfen artık. Daha fazla bir şey istemiyorum. Ya da bunu direkt ver lütfen, normal karakter ver.
Yine maça girdim yanlışlıkla. Neyse boş verin arkadaşlar.
Bak sakın bir daha efsane vereyim deme.
Ben maçtan çıkarım. Hoşçakalın.
Gerçekten bak efsane vereyim sakın deme.
Bye. Bye.
Gerçekten.